Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber pirinçli karnıyarık yapacağız. Annelerimizin, büyüklerimizin sıkça yaptığı et kullanılmayan bir tarif. Hepinizin de bir ön fikri olduğunu düşünüyorum. Kısa bir hatırlatmam var. Lütfen kanalıma abone olursanız ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden malzeme listeme göz atmak istiyorum. Burada soyulmuş patlıcanlarım var. Ben tuzlu suda beklettim. Siz kişi miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Suyundan sızdırdım ve kuruladım. Yağda kızartacağız. Çünkü bir kase pirincimiz var. Yarım demet maydanoz, bir adet orta boy soğan ince ince doğruyoruz, hazırlıyoruz. 3 diş sarımsak, baharat olarak pul biber, karabiber ve yeterince tuzumuz var. Bir yemek kaşığı da sosumuz için biber salçası kullanacağız. Tabii ki yeterli miktarda da suya ihtiyacımız var. Kızartmak için ve iç harcımız için de sıvı yağa ihtiyacımız var. Üzeri için de charleston biber ve domates dilimlerimiz var. Siz de hazırsanız ilk önce patlıcanları kızartmakla başlayabiliriz. Evet, genişçe bir tavaya sıvı yağımı ilave ediyorum. Hiç kızgınlaşmasını beklemiyorum. Kurulamış olduğum patlıcanları diziyorum. Şu şekilde soyduktan sonra ortasına da bir çizik atarsanız bu patlıcanın içerisine açtığımızda bize kolaylık sağlayacaktır. Evet, arkalı önlü kızartacağım. Çok yakmamaya dikkat edelim. Evet, bu kadar yeterli bizim için. Bir tane daha kaldı. Onu da sonra pişirebiliriz. Şimdi tekrardan pişme aşamasında beraber olacağız. Evet, patlıcanımız pişerken biz iç harcını hazırlamaya başlayalım. Küçük bir tavamın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağını aldım. Ardından soğanı ve sarımsağı da ilave ediyorum. Ve soteliyorum. Tamamen diriliğini kaybetsin. Biraz pembeleşsin. Bu arada da pirinçlerimizi yavaş yavaş nişastasından arındıralım ve yıkayalım. Evet, pembeleşen soğanlarımın üzerine yıkamış olduğum pirinçleri ilave ediyorum. Şu şekilde karıştıralım. Bir 3-4 dakika kavrulması gerekiyor. Bu arada da bakın patlıcanlarımız da kızarıyor. Patlıcanlarımızı çıkartırken havlu kağıt serili herhangi bir şeyin üzerine alalım ki fazla yağsından kurtulmuş olalım. Hem de bizim baymasın, yağlı yağlı olmasın yemeğimiz. Evet, iyice karıştırıyorum. Üzerine de baharatlarımı ve tuzumu da ilave ediyorum. Baharatı damak zevkinize göre arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bu şekilde gayet de güzel oluyor.
İyice bu şekilde kavuralım ve altını kapatalım. Evet, ocağımın altını kapatmıştım. Bu sırada maydanozlarımı ilave ediyorum. Çok fazla diriliğini kaybetmesini istemiyorum. Çünkü daha pişecekler. Evet, iyice karıştırıyorum. Evet, artık patlıcanlarım pişmek üzere. Biberleri de pişiriyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, patlıcanlarımı yayvan herhangi bir tepsi, ateşe dayanıklı ya da tencere, karnıyarık tenceresine alabilirsiniz. Ben genişçe bir tepsinin içerisine aldım. Bakın, çatalla şu şekilde baş kısmı hariç iyice eziyorum. Evet, bu şekilde ezelim, ezelim, yayvanlaştıralım. Şimdi hazırladığımız iç harçtan içerisine dolduralım. Çok fazla aşırı doldurmanıza gerek yok. Zaten pirinçler şişeceği için kararında bırakalım. Evet, bu bizim için yeterli. Evet, şu şekilde de elimle koyayım. Evet, bu şekilde hepsini dolduralım. Evet, bakın şu şekilde yakınlaştıralım. Bütün patlıcanlarımı doldurdum. Şimdi karıştırma kabımın içerisine salçayı aldım. Biraz tuz ilavesi yapıyorum. Çünkü patlıcanlarımızın tuzu yok. 2 su bardağı yavaş yavaş kontrol suyu koyacağım. Salçayı iyice eritelim ve suyun devamını üzerine dökelim. Evet, salçalı sosumuz hazır. Şimdi patlıcanlarımızın üzerine biberlerimizi, kızartmış olduğumuz biberlerimizi ve domates dilimlerimizi yerleştirelim. Ocakta ateşte pişireceğiz. Fırında pişirmeyeceğiz. Gayet de lezzetli oluyor. Evet, şu şekilde kapatalım. Evet, bütün işlemi bu şekilde bitirelim. Evet, işlemimizi tamamladık. Bir tane domates koyalım şuraya. Şimdi patlıcanların bakın bu şekilde %100 seviyesine çıkması gerekiyor. Tam taşmasın. Bu bizim için yeterli olacaktır. Pirinçlerimiz de pişecek çünkü. Evet. Şimdi bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilavesi yapalım ve ateşte pişirelim. Evet, sıvı yağını da ilave ettik. Şimdi ne yapacağız? Ocağımın altını yaktım. Ağzını kapatmadan önce bir kaynamaya başlasın. Hemen düşük ateşe alacağız. Yavaş yavaş bir 15-18 dakika arası pişmesi gerekiyor. Pirinçlerini kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Tekrar beraber olacağız. Evet, artık pirinçli karnıyarıklarımız pişti. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde patlaması gerekiyor pirinçlerin piştiğini anlamamız için. Şimdi servise hazır hale getiriyoruz.
Evet, karnıyarıklarımız hazır. Yakın bir çekim alabilirsek. Muhteşem oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen denemeyi unutmayın. Açıklamalar bölümünden her zaman hatırlatıyorum. Net bir şekilde malzeme listemize ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.